Ya para etmez bir kompleks, egon tatmin etmez. Yer altında bir müzisyenin parası geçmez. Her bireyse bir deneyime gangsta olmak adına kurduğun yalan dolan kelamları selama eşdeğer.
Ses ver.
Ciğerlerimde sahte kanser, yeri ve yurdu olmayan basit bir rapçi ezber.
Ses ver.
Yediği kabada bok sıçanlı esmer, bir geri gel gör bak müzik ne demek. Hangi derde bir deva bulup da güldü gözlerin, sen eskiden bir deride bir çamur misali yer ettin. İhanetin bir bedeli var, bilir misin ki kadimin, bugünün anısına bugünü yok edip içelim. Bir heves için ne biçim bugünü içip o piçin içine bu çipi sokup ona yolu biçin. Basmıyorsa beyni açıp içine bir bakın, bu yola başı koyanın başı kesilir o biç. Piç.
Yeah. Eyo bu mic'da mais kolabo hip hop kulaklarına bettirip ağzından çıkanı geri tıkar bizim hazırda rap timi. Ayıklandı birkaç eleman moruk çünkü hiçbir piç bozamaz benim burada şeklimi. Kralı gelse kramp girer beyne, rap deneyle test ediysem aşk kapışmaz tek bireyle. Eskilerden tozlu bir plak veya moruk kulak pasımı sökecek bir kaset alıp da takın teybe. Berlin'de panzerim, sokakta asker. Bırak boş beleş işleri lan, senin de düşer masken. Ey yo bro, bizim mahallede cankiler kro ve onların da hayallerinin üçte bir de kaptı krom yerille warfare. Çek vur silah, old school hip hop moruk benim Wu-Tang ilam. Yerinde olsam dinlerim bu rapi kara borsa. Müzikten şikayet edenin sence tek derdim bir korsan piç. Sen evde otur bense dağda bordo bereli, zaten şimdilerde underground'ın yarısı kara peçeli. Rakibim tek bir hecelik lan, kararttım geceni moruk, piyasayla ilişkim sadece tek bir gecelik. Bu adı yaptım beni tanı, yer altında savaş var moruk, maç rap'in militanı. Onca zorluk çekerim hayatımda, herkes bir haber ve bro sevmem sokaklarda umarsızca sırıtanı. Piç.